Adaylarını birçoğunu belirledi. 145 aday daha belirledi. Ama en çok tartışılan bölgeler tabii İstanbul ve İzmir gibi bölgelerde. İzmir'de Tunç Soyer adı anılıyordu uzun süredir adaylıkla ilgili. Dün belirlendi. PM'deki asıl tartışmalarsa İstanbul'da yaşandı. İstanbul'da dün özellikle mevcut CHP belediyeleriyle ilgili açıklanan adayların bir kısmı tepki topladı. Şimdi stüdyomuzda gazeteci Atakan Sönmez var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Atakan Sönmez'le değerlendireceğiz dünkü Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi toplantısını. Özet geçtik, haberlerimizi de yansıttık.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi dün adaylarını belirledi. Özellikle İstanbul'daki bazı adaylar diyelim tırnak içinde istifalara kadar götürdü hem il başkanını hem ilçe başkanını. Siz dünkü toplantıyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Sizce Cumhuriyet Halk Partisi son yaptığı parti meclisindeki 18 saatlik bir parti meclisi sürdü.
MYK ile beraber, evet 18 saat.
MYK ile birlikte nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle aslında bu sona bırakılan adayların açıklanmasında bir kriz yaşanabileceği beklentisi vardı uzun süredir CHP'nin özellikle İstanbul'daki bazı ilçelerinde. Bu ilçelerde aşağı yukarı CHP'nin en rahat seçim kazandığı ilçelerle ilgili sıkıntılar olacağı bekleniyordu. Nitekim böyle de oldu. Aslında sorun biraz da şundan kaynaklanıyor. CHP'de yaşanan sorunlar. Son parti meclisi ve MYK toplantısını da göz önünde bulundurduğumuzda parti disipliniyle ilgili bir sorun var CHP'de. Yani şöyle, MYK toplantısında içeride konuşulan her cümle aynı anda dışarı çıkabiliyor. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman içeride MYK niye toplanır? MYK partiyle ilgili oraya gelen önerileri, teşkilattan gelen önerileri, isimleri, listeleri üzerine konuşup, oylayıp karara bağlamak için. Ama şimdi müzakere aşamasındayken veyahut da oylama aşamasındayken veyahut da bunlar üzerine MYK görüş alışverişi yapılırken cümle cümle dışarı yansıyan her şey örgütte ve tabanda farklı anlamlara gelebiliyor. Yani bir oylama, şimdi MYK'dan çıkan liste parti meclisine gidilecek ve parti meclisinden nihai onay alacak. Peki MYK'dayken bütün bu isimler önce sosyal medyada, sonra haber sitelerinde, sonra sokakta konuşulmaya başlandığı zaman içerideki sizin müzakereniz aslında kendi kendinize sabote etmiş oluyorsunuz. Aslında çok basit bir parti disiplini sorunuyla birçok yaşanan sorun önlenebilirdi. Onun dışında genel itibariyle bu son sürecin sıkıntılı olmasının bir sebebi de şu. CHP en azından son erken seçimde yapamasa da 2015 yılında bir ön seçim yapmıştı genel seçimlerde.
Evet.
Bu CHP tabanında ve örgütlerinde bir demokratik katılım geleneğine dair büyük bir umut yeşertmişti. Yerel seçimler aslında yerel seçim ön seçim için çok daha uygun bir alan. Yani herkes kendi yerelindeki başkanı seçecek. Burada örgütler katılım sağlamak istediler sürece, adaylıkla ilgili. Haliyle bahsettiğimiz bazı ilçelerde sayıları 30'u bulan, 40'ı bulan aday adaylar olunca buna göre beklentilerin farklı farklı olması, hayal kırıklıklarının da farklı farklı olması doğal. Ancak burada örgütlerin sürece katılımı ile ilgili alınan kararlar genel merkeze gittikten sonra radikal şekilde, tabii ki bazı değişiklikler olacaktır ama çok radikal değişiklikler olduğu zaman haliyle tabanda da örgütte de tepkiler farklı oluyor. Ancak burada Canan Hanım'ın durumunu ayrıca konuşmak lazım. Yani istifa etmesi gece yarısı, sonra örgüt kararıyla istifasını geri çekmesi. Bu da aslında dün gece yaşanan CHP PM'de ve öncesindeki MYK'da yaşanan sürecin çok da tabanla parti üst yönetimi arasında sağlıklı bir iletişim olmadığını gösterdi. Daha da ötesi 2 ay sonra sandığa gidecek seçmende de çok güven zedeleyici bir tabloya neden oldu.
Şimdi bir il başkanı neden istifa eder parti meclisi toplantısı devam ederken? Bizim kulağımıza özellikle birkaç ilçeyle ilgili aday belirleme sürecinde müdahil olamadığı için, daha doğrusu istenmeyen adaylar gösterildiği için istifa ettiğini biz öğrendik.
Evet.
Tabii bunu haberlerimizde de verdik ama hangi ilçeler, hangi isimler olduğunu söylemedik çünkü %100 teyit etmediğimiz için, ama böyle bir bilgi var.
Evet. Şimdi aşağı yukarı bunların hepsi konuşuluyor aslında dediğiniz gibi dün akşamdan beri. Özellikle Ataşehir'le ilgili, Kadıköy'le ilgili, hatta yer yer Beşiktaş adayıyla ilgili bile sıkıntı olduğuna dair söylentiler var ama asıl sorun şu. Dediğimiz gibi şimdi bir İstanbul örgütü dediğimiz zaman CHP'nin İstanbul örgütü haliyle parti teşkilatının en büyük yerel örgütü. Milletvekili sayısıyla, belediye sayısıyla, üye sayısıyla baktığınız zaman ve burada İstanbul yönetiminin de İstanbul'daki yerel adayların belirlenmesinde bir söz hakkı olması gayet de doğaldır. Tavsiyelerde bulunması da doğaldır. Bazı adaylarla ilgili kanaat belirtmesi de doğaldır. Ama eğer ki bu örgütün, bu tabanın İstanbul örgütü ise çıkan her sonuca aynı olgunlukla da saygı duyması gerekir. Şundan dolayı yarın bir gün sahada o adaylarla beraber çalışacaksınız. Şimdi istifa geri çekildi ve bu adaylar, aday adayları konuşuldu, kamuoyuna yansıdı, sosyal medyada konuşuldu. Yarın bir gün çıkıp da siz kendi adayınıza, yani adaylığı açıklandığı zaman istifa ettiğiniz adaya nasıl oy isteyebilirsiniz? Veyahut da bir başka ilçede CHP'nin adayı açıklanıyor. Orada bir organizasyon olduğu belli. 20 kişiyi sokağa çıkartıp da kendi adayınızla ilgili hırsız diye bağırttırdığınız zaman yarın bir gün karşınıza bunun nasıl çıkacağını hesabı yapılmadan. Söylediğim gibi burada yani CHP'nin bu tip parti içi iletişimle ilgili genel sorun şu her zaman CHP'de. Mutfakta konuşulması gerekenler kamera önünde konuşuluyor. Kamera önünde konuşulması gereken konular mutfakta konuşuluyor. Yani her partinin içerisinde tartışmalar olur. Özellikle listeler yapılırken, adaylar belirlenirken sıkıntılı süreçlerdir. Zannediyor musunuz ki AK Parti'de, MHP'de, diğer partilerde bunlar çok sıkıntısız şekilde oluyor? Hayır, hepsinde oluyor. Ama bir şekilde buna demokrasi diyemeyiz. Yani Kakafoni başka bir şeydir, çok sessizlik başka bir şeydir. CHP'deki durum kakafoniye daha yakın bir görünüm arz ediyor. Özellikle şu son 24 saatte yaşananlara.
Bunun sebebi parti içi disiplinsizlik mi diyebiliriz yoksa çok seslilik mi? Yani çünkü sabah biz Turan Aydoğdu ile bir telefon bağlantısı gerçekleştirdik.
Evet.
O da Avcılar'dan, aday aynı zamanda parti meclisi üyesiydi.
Evet.
Bu tartışmaları kendisine de yönelttik. O örneğin parti içi demokrasiden bahsetti ki birçok milletvekili ve parti meclisi üyesi bundan bahsediyor.
Evet.
Ama siz parti disipline dikkat çekiyorsunuz.
Şimdi şöyle, aslında parti içi demokrasi, az önce söylediğimiz gibi partinin kurulları vardır. İşte parti meclisi bunun için vardır, MYK bunun için vardır. Partinin siyaset okulu vardır, partinin bilim kurulu vardır, siyaset kurulu vardır. Buralarda olgunlaştırılıp da kamuoyunun önüne çıkması gereken fikirler CHP'de maalesef kamera önünde tartışılarak olgunlaştırılmaya çalışıyor. Şimdi bu süreçlere eğer siz şöyle düşünelim, bazı çok iddialı restoranlarda mutfağı size açarlar değil mi? Girersiniz içeri, yemeğin yapılış sürecine bakarsınız vesaire. Bunlar yıldızlı, işte Michelin yıldızlı restoranlarda vesaire dünyada örnekler vardır. Ama birçoğunda şöyledir. Ne kadar hijyen vesaire her şey uygun da olsa sizin mutfağınız ayrıdır. Sunum yaptığınız restorandaki salon bölümünüz ayrıdır. Şimdi CHP'de mutfak ve salon iç içe geçtiği için, yani açık mutfak, açık mutfak olunca açık mutfağın riski nedir? Yani kendi evlerimizden şey yaparsak riski nedir? Eğer ki çok sağlıklı bir havalandırma sistemi vesaire kurulmamışsa o kokuya maruz kalırsınız. CHP'de de çok sağlıklı bir havalandırma sistemi. Bu neye tekabül ediyor? Aslında süreçlere sağlıklı bir katılım. Yani çok sesli görünmesine rağmen eğer bu kadar çok sesli ve bu kadar demokratik bir parti yapısı varsa açıklanan her aday için bu kadar itirazın, istifaların, işte İzmir'den istifa sesleri yükseliyor. Milletvekili parti meclisinde istifa ediyor, burada ilçe örgütü istifa ediyor, il başkanı istifa ediyor, geri çekiyor. Demek ki bazı şeyler, yani çok sessizlik, çok sesli müzik dediğimiz zaman herkesin kafasına göre ayrı bir nota bastığı bir şey değildir. Birçok farklı enstrümanın aynı eseri aynı anda çalmasıdır. CHP'de böyle bir şey olmuyor. Tabii ki bu çok seslilikle ilgili diğer partilerle karşılaştırdığımız zaman CHP'yi ayrı tutmak gerekiyor gerçekten. Yani hakkını da teslim etmek lazım. Yani sadece eleştirmek anlamında değil ama bunu yaparken de nihayetinde sandığa gidiyorsunuz ve halktaki karşılığını da test etmek zorundasınız. Yani bu sizin verdiğiniz görüntü, dışarıya verdiğiniz görüntü güven mi yaratıyor, güven sorunu mu yaratıyor? Yani o ölçüyü en azından buraya koyabilirse CHP, yaptığı tartışmalarda, parti içerisindeki tartışmalarda, burada o yüzden mahremiyet bazı alanlarda her kurumda gereklidir. CHP'de bazı konularda bu mahremiyete en azından, yani gizlilik, kapalı kapılar vesaire değil ama her konu mahremiyeti çerçevesinde tartışılırsa dışarıya bu kadar kolay yansımasa, yani o istifa süreci, Canan Hanım'ın istifa süreci en azından o bir saat içerisinde bu açıklama yapılmadan bir saat sonra vazgeçilmiş bir istifadan bahsediyoruz veya bir iki saat içerisinde vazgeçilmiş bir istifadan bahsediyoruz. O süreçte içeride bu konuşulsa konu, Canan'ın rahatsızlığı, İstanbul Örgütü'nün rahatsızlığı vesaire, bu kamuoyuna hiç yansımadan içeride çözülebilecek bir konuydu. Şimdi çok sesli ve demokratik katılımın olduğu bir örgütte beklenen de budur aslında.
Peki şimdi dün Cumhuriyet Halk Partisi elindeki belediyelerin 14 belediyenin 10 tanesini açıkladı. Beylikdüzü'nü zaten açıklamıştı.
Evet.
Dün 10 belediyeden 5'inin adayı değişti. 5'inin adayı sabit kaldı diyebiliriz. O 5 aday da koltuğunu korudu.
Evet.
Açıklanmayan 3 belediye kaldı. Bunlardan en önemlisi Şişli, Silivri ve Maltepe. Şimdi Şişli özelinde konuşacak olursak bir adayın ismi geçti, daha sonra geri çekildiği iddiaları ortaya atıldı.
Evet.
Tabii orada bir Mustafa Sarıgül gerçeği var. CHP'den istifa ettiğini de açıkladı.
Evet.
Şişli'deki denge nasıl olacak Cumhuriyet Halk Partisi açısından?
Şimdi şöyle, Şişli'de aslında Mustafa Sarıgül'ün aday gösterilmeyeceğini ben aşağı yukarı 3 aydır söylüyorum.
Hı hı.
Şundan dolayı aday gösterilmeyeceğini düşünüyordum ben. Yani Mustafa Sarıgül'ün CHP'deki geçmişine baktığımız zaman partinin evladıyım diyor ama biraz hayırsız evlat profili çizdi zaman zaman. Yani şundan dolayı hayırsız evlat profilinden kastım şudur. Kritik dönemlerde tabii ki CHP içerisinde herkes liderlik yarışına girebilir. Yani her demokratik partide olduğu gibi genel başkanlığa aday olabilir veyahut da farklı görevlere aday olabilir. Ama burada kritik olan şey şu. Bu tartışmanın yürütülüş şekli, üslubu ve mücadele şekli çok önemlidir. Yani partiden yeri geldiğinde istifa edip tekrar dönüp işte ayrı bir hareket kuruyorum deyip tekrar vazgeçip vesaire. Bir de şu oluştu. Tabanın sesi. Yani sadece örgüt her zaman doğru sonucu size vermeyebilir. Özellikle yerelde bölge daraldıkça örgüt yanıltıcı etkiler de yaratabilir. Az önce dedik ya hani ön seçimde tabanın katılımı önemlidir. Şimdi Sarıgül'le ilgili Sarıgül imajı bir belediye başkanı adayı imajından çok öte bir profil olduğu için Sarıgül'ün adaylığı sadece Şişli adaylığından ibaret kalmıyor. Ve bir domino etkisi gibi bir etkisi var Sarıgül'ün CHP teşkilatı içerisinde. Yani Sarıgül'ün Şişli'ye aday olması demek, nitekim sonraki yaşanan aday belirleme ve geri çekilme sürecinde de gördüğümüz gibi Şişli'de, Beşiktaş'ta, İstanbul'un diğer ilçelerinde Sarıgül'ün etkisiyle gösterilen adaylar gibi bir durum ortaya çıkıyor bu sefer. Şimdi bir de seçim öncesinde konuşulan bir şey var, sürekli konuşulan bir şey var. Yani İstanbul'u alan Türkiye'yi alır, İstanbul'u alan Türkiye'yi kazanır. Hatta İstanbul Belediye Başkanı Cumhurbaşkanı olur gibi bir Sayın Muharrem İnce'nin kampanyası sırasında ortaya çıkmış bir söylem vardı. Şimdi bunların hepsini hesaba kattığım zaman bir Şişli'deki adaylık sürecini CHP içerisindeki genel başkanlık yarışının dışında konumlandırmıyor teşkilat. Aslında sokak çok böyle bakmayabilir ama teşkilatta bunun bir karşılığı var demek ki. Şimdi diğer taraftan da Hayri İnönü dönemiyle ilgili Şişli'de bir takım sorunlar var mıydı? Vardı. Evet, yönetimsel özellikle Şişli'de yaşayanların da zaman zaman şikayet ettikleri konular var mıydı? Vardı. Ama şöyle bir şey, bir gerçek de var.
Hayri İnönü dönemi daha çok Hayri İnönü Sarıgül çekişmesi ve kavgası şeklinde geçen bir dönem oldu. Yani Hayri İnönü'nün çok da fazla işine konsantre olmasına imkan tanınmadı. Bu anlamda Sarıgül bağımsız aday olup veyahut da söylendiği gibi DSP'den bir adaylıkla Şişli'yi kazanabileceğine dair bir inancı var. Ben buna çok katılmıyorum açıkçası. Bunun Şişli'de geçtiğimiz 4 yıllık dönemde, Hayri İnönü'nün 4-4,5 yıllık dönemde Hayri İnönü'nün yaşadıklarını da hesaba kattıklarında çok etkili olacağını zannetmiyorum. Ancak aday belirleme şeyinde zannedildiği gibi veya söylendiği gibi çekilen adayın Sarıgül'ün gösterdiği aday olduğu iddialarda doğru değil.
O da doğru değil diyorsunuz.
Değil.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Atatürk Solmaz.
Ama oradaki son bir cümle, oradaki sıkıntı şuydu. Yani bir gün öncesine kadar PM toplanırken Beşiktaş Belediye Başkan adayı olarak listede giren bir ismin PM'den Şişli adayı olarak çıkması da haliyle seçmende birazcık şaşkınlık yaratıyor diyelim.
Kafa karıştırıyor. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Son bahsetmeden de geçmeyelim, tam unutuyordum. Programa başlayacaksınız.
Evet.
Ondan da biraz bahsedelim.
Şöyle, çarşamba akşamları, her çarşamba akşamı Not Defteri programıyla Cem TV ekranlarında olacağız. Sayın izleyicilerimizi de bekleriz programımızı izlemeye. Aslında ben şöyle internet haberciliği alanında 15 yıldır çalıştığım için gündemin neredeyse gün 24 saati gündemin tam ortasındayız. Çok fazla notlar alıyoruz gündeme dair. Biz de dedik ki bu aldığımız notları izleyicilerimizle paylaşalım. Onların da notlarını ekleyelim. Biz kendi tuttuğumuz notları da aktaralım. Üzerine konuşacağımız konular olur, konuklarımız olacak. Umarım keyifli bir program olur. Umarım izleyiciler bizi yalnız bırakmaz.
Peki, reytinginiz <laughs> bol olsun diyelim. Biz de teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.